Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Mehmet Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Uygurlar Türk ve Müslüman oldukları için kendi vatanında sürgün ve esir hayatı yaşıyor. Son dört yıldır zulmü arttıran Çin işgalcilerinin Doğu Türkistan'da izledikleri soykırım politikaları sonucunda sayısız Doğu Türkistan halkı keyfi tutuklamayla toplama kamplarına hapsedildi. Kardeş Aile Projesi adı altında geride kalan kadın, çocuk ve yaşlı her Türk'ün evine birer Çinli memur yerleştiren Çin komünistleri, Uygur Türklerini her taraftan kıskaç altına almış durumda. Yaşadığı acı ve çaresizliği gözyaşlarından okunabilen Doğu Türkistanlı öksüz çocukların ebeveynlerine olan özlemi, Çin'in eğlence için tasarladığı TikTok'un Çince versiyonu olan medya uygulamalarına yansıdı. Kamp tanıklarından Zümret Davut Hanım'ın paylaştığı video görüntülerine göre Doğu Türkistan'daki yaşlıların ve çocukların zorunlu çalıştırma kamplarına götürüldüğü tahmin edilen yakınlarıyla görüntülü görüşme, birbirine hasretle bakan gözlerden sel olup akan gözyaşları Doğu Türkistanlı halkın savunmasız ve çaresizliğini gözler önüne seriyor. Görüntüler Türk ve Müslüman oldukları için kendi vatanında sürgün ve esir hayatı yaşayan Uygur Türklerinden annesi ayrı zorunlu çalıştırma kampında, evladı ise ayrı çocuk kampında alıkonulduğu ortaya koyuyor. Daha önce Doğu Türkistan'daki ailesinden zorla koparılan küçücük çocukların kısa videolar aracılığıyla ebeveynlerine duydukları özlemi ifade ettikleri, sessizce gözyaşları döktükleri ve mektuplar yazdığı, ayrıca babam ne zaman dönecek sorularını tekrarladığı video görüntüleri sosyal medyaya yansımıştı. Bu gibi video kayıtları, kamp tanıkları ve ilgili uluslararası raporlar, Çin'in Doğu Türkistan'da uyguladığı insanlık dışı soykırım ve Nazivari toplama kampları politikalarının bir sonucu olarak bölge genelinde sayısız ailenin paramparça olduğunu ve giderek çok sayıda öksüz ve bakıcısı olmayan yaşlı insanların çaresiz kaldığını doğruluyor. Çinli yetkililer ise Doğu Türkistan'da halkın güllük gülistanlık içerisinde yaşamakta olduğu propagandasını yaparak uluslararası toplumdan gelen eleştirileri reddediyor. Kamp tanıklarını yalanlıyor ve soykırımı inkar ediyor. Çinli yetkililer Uygurların neden memleketteki akrabalarıyla görüşemediğini madde madde açıkladı.
Çin'in küresel televizyon ağına göre Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang hükümetinin kukla yetkilileri, kukla yetkilileri Çin'in Doğu Türkistan'daki terör politikaları, Doğu Türkistanlıların yurt dışındaki akrabalarıyla temas kurmasına konulan engel ve onlarla iletişime geçenlerin ağır şekilde cezalandırılması, yurt dışındaki akrabalarını reddetmeye mecbur bırakan taahhütleri zorla imzalatması gibi konuları gizlemek ve Doğu Türkistan'daki bilgi ablukasını, iletişim kopukluğunu aklamak için on sekiz Haziran'da Pekin'de özel bir basın toplantısı düzenlediği bildirildi. Basın toplantısında konuşan Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang hükümet sözcüsü Alican İnayet ve Çin Komünist Partisi hükümet sözcüsü Xu Guixiang gazetecilerin sorularını yanıtlarken yurt dışındaki Uygurların memleketlerindeki aileleriyle iletişime geçmesine izin verilmediği yönündeki sorulara yurt dışına giden bazı Uygurlar terör örgütlerine katıldıkları veya ayrılıkçı gruplara dahil oldukları için Çin hukukuna göre onların Xinjiang'daki akrabalarıyla görüşmesi yasak. Zaten ailesi de onları reddediyor ve temasa geçmesini istemiyor yanıtını vererek sözde vatandaşların bilgi ve iletişim özgürlüğünün yasalarla korunmakta olduğundan bahsetti. Yurt dışındaki bazı Uygurların Xinjiang'daki akrabalarıyla görüşememesinin diğer bir nedeni ise cinayet, tecavüz, uyuşturucu kaçakçılığı veya soygun gibi yasa dışı suçlardan dolayı polis güçleri tarafından gözaltına alınmış olabilir ifadesini kullanan sözcü, yıllardır terör ve aşırılıkla suçladığı halkı bu sefer illegal suç işlemekle itham etti. Ayrıca yurt dışındaki bir kısım Uygurlarsa yanlış anlaşmalar yüzünden veya ailesinin numarası ezberinden kaçtığı yahut numara değişikliği nedeniyle akrabalarıyla iletişim kuramıyor olabilir diyen Alican İnayet, Doğu Türkistan'daki akrabalarıyla iletişim kuramayan Uygurların bulunduğu ülkedeki Çin Büyükelçiliği görevlileriyle iletişime geçmeleri halinde Büyükelçilik tarafından iletişim sağlanması konusunda yardım alabileceğini söyledi. Türkiye, Kazakistan, Kırgızistan, Pakistan ve Özbekistan'ın da aralarında bulunduğu beş ülkeden temsilcilerin katıldığı basın toplantısında Çin'in etkisi ve baskısı altında Doğu Türkistan'dan getirilen sivil halk yalan ifade vermeye zorlandı. Gözlemciler diasporadaki Doğu Türkistan halkının büyük çoğunluğunun memleketlerindeki akrabalarıyla beş altı yıldır görüşemediğini, bazı ailelerin yurt dışıyla temas kurduğu gerekçesiyle cezalandırıldığını hatırlatarak Çinli yetkililerin Türkiye başta olmak üzere Kazakistan, Japonya, Almanya ve Avustralya'daki Çin konsoloslukları önünde yüz seksen günden fazladır ailem nerede diye soran Doğu Türkistanlılar uluslararası kamuoyuna seslerini duyurmaya çalıştığını, ancak Çinli yetkililerin bunları cevaplandırmak yerine hala suçunu gizlemeye ve kamuoyunu yanıltmaya çalıştığını vurguladı.
Çin, Bosna Hersek ve Sırbistan hükümetlerini aldatmaya çalıştı. Çin Komünist Partisi'nin Doğu Türkistan'da halka yönelik baskıları, soykırım uygulamaları ve İslam'ı Çinlileştirme adı altında milyonlarca Müslümanı namaz kıldın diye toplama kamplarına hapsetmesi ve işlediği diğer insanlık dışı suçlar nedeniyle uluslararası toplum tarafından şiddetle eleştiriliyor. Son zamanlarda buna karşı propaganda çalışmasını arttıran Çin, çeşitli ülke diplomatlarını kandırmaya yönelik bir takım toplantı ve ziyaretler organize etmeye yoğunlaştı. Çin'in C C T V televizyon ağına göre on yedi Haziran'da Doğu Türkistan'daki Xinjiang Hükümeti Başkanı Şöhret Zakir, Ürümçi'de Doğu Türkistan'ı ziyarete gelen Bosna Hersek ve Sırbistan'ın Çin'deki büyükelçilikleriyle bir araya geldi. Yabancı büyükelçiliklere propaganda ağzıyla Doğu Türkistan'daki durumu anlatan kukla yönetici Şöhret Zakir, ekonomik ve sosyal kalkınmada dahil olmak üzere Xinjiang'da genel durum çok iyidir. Hükümet olarak insan haklarını yasalarla koruyoruz. Tüm milletlerden insanların hakları ve çıkarları garanti altına alındı. Halkın geçim derdi giderildi diyerek zorunlu çalıştırma zulmünü meşru göstermeye çalıştı. Ayrıca Xinjiang artık barış dolu bir yer ve her milletten halkın uyum içinde mutlu yaşamasını sağladık diyen Zakir, bunun için çok fazla uğraş verildi diyerek soykırımı doğrularken milyonlarca Uygur Türk'ünün toplama kamplarına veya cezaevlerine alınması karşılığı sağlanan barış ve köle olarak çalıştırılması karşılığı Çinlilere sağlanan lüks yaşam koşullarını övünerek anlattı. Çin, Doğu Türkistan konusunda uluslararası toplumu sahte propaganda yoluyla aldatmaya çalışıyor. Özenle seçilen yabancı diplomatları Doğu Türkistan'ı ziyaret etmeye davet etmiş gibi yapıyor. Fakat Birleşmiş Milletler başta diğer insan hakları örgütlerine ve talep eden ülkelere ise Doğu Türkistan'a özgürce dolaşma izni vermeyi sürekli olarak reddediyor. Gözlemciler daha önce de Doğu Türkistan'daki Çin Komünist Parti Xinjiang Propaganda Daire Başkanlığı tarafından Yeni Zelanda, Afganistan ve Japonya gibi ülkelerde Çin Büyükelçilikleri vasıtasıyla bizim Xinjiang Yaxşı Yer temalı propaganda etkinliği düzenlendiğini ve eş zamanda Ürümçi'de organize edilen toplantıda yetkililerin baskısı ve etkisi altındaki Doğu Türkistanlılara yalan ifade vermeye zorladığını kaydederek bundan sonraki süreçte Çin'in uluslararası topluma yönelik Xinjiang propagandasına yoğunlaşmayı planladığını vurguladı ve dev bir propaganda ordusuyla karşı karşıyayız diyerek sözlerine ekledi. Notre Dame Üniversitesi Din Özgürlüğü Ödülünü bir Uygur Türk'ü aldı. Geçtiğimiz hafta Amerikan Uluslararası Din Özgürlüğü Komisyonu Başkan Yardımcısı seçilen Doğu Türkistan asıllı Nuri Türkel, Notre Dame Üniversitesi Hukuk Fakültesinden Din Özgürlüğü Birincilik Ödülünü aldı.
Nuri Türkel'in kısa özgeçmişinin yanı sıra Notre Dame Üniversitesi'nin resmi internet sitesinde yer alan açıklamada yurt içindeki deneyimlerinin ve uluslararası faaliyetlerinin dünyanın dikkatini çeşitli baskıcı politikalara çekmekte önemli bir rol oynadığı belirtildi. Notre Dame Üniversitesi hukuk profesörü Marcus Cole, ödülü en çok hak eden adayın Nuri Türkel olduğunu ve kendisine bu ödülü vermekten gurur duyduğunu söyledi. Uygur İnsan Hakları Projesi'nin başkanı ve avukat olan Nuri Türkel, geçen yıl Amerika Birleşik Devletleri Uluslararası Din Özgürlüğü Komisyonu'na üye olarak atanmıştı. Geçen yıl resmi olarak belirlenen Notre Dame Üniversitesi Din Özgürlüğü Ödül Töreni yirmi sekiz Haziran'da gerçekleşecek ve ödülü alan ilk kişi Uygur Türk'ü Nuri Türkel olacak. Uygur Akademisi Kaşgarlı Mahmut İhtisas Üniversitesi kurmayı hedefliyor. on dokuz Haziran Cumartesi günü Uygur Akademisi yeni yönetim kurulu seçti. Akademinin yeni yönetim kurulu başkanı uzun yıllardır Çin'in baskıcı politikalarını anlatan saygın akademisyenlerden Doktor Ferhat Kurban Tanrıdağlı oldu. Tanrıdağlı kongrede Kaşgarlı Mahmut İhtisas Üniversitesi adıyla bir vakıf üniversitesi kurma hedefiyle çalışacaklarını duyurdu.
Sevgili izleyenler, bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.